11 Ocak 2023 Çarşamba, soğuk ama yağışsız buz gibi bir kış gününden hepinize bol bol selamlar arkadaşlar. Bugün yine enteresan bir yapım videosuyla karşınızdayım. Bulunduğum bölgede bir süredir yoğun şekilde sansar ve gelincik saldırıları yaşanıyor. En son kayınbiraderimin güvercin kümesine girmiş ve 10 senelik kuşlarını telef etmiş. Bizzat gözümle gördüm, şahit oldum. Paramparça etmiş hayvanları. Geçen senelerde ben de görmüş olduğunuz arkadaki kümesimde yaşamıştım birkaç defa bu olayı. Birkaç senedir uğramıyor ama uğramayacağı anlamına gelmez. Bugün sizlerle beraber sansar gelincik tuzağı hazırlayacağız. Ama istenildiği takdirde başka hayvanlar için de kullanılabilir. Kedi için kullanılır, tilki için kullanılır. Boyutuna göre değişir. Bugün sizlere elimden geldiğince açıklayıcı bir şekilde göstere göstere tuzağı yapmayı planlıyorum. Yapılışını tam olarak bilmediğim için gördüğüm kadarıyla kafamda canlananlardan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Tuzak yapımına geçmeden önce bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız benim daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlarsınız. Bu da bana verebileceğiniz en büyük destek. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Evet, alt çerçeveyi hazırladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tahtaların üst kısımları budaklı. O yüzden bana çok sıkıntı çıkarttı. Bazılarına vida atmak zorunda kaldım ama sağlam oldu. Şimdi bunun aynısından bir de üstte yapıp iki çerçeveyi birbirine birleştirme işi kaldı.
Evet, her işte olduğu gibi bu işte sandığımız kadar kolay olmuyor arkadaşlar. Burası zemin olacak. Zemini güzel bir şekilde ayarladım. Evet, şimdi telleme işlemine geçmeden önce tetik mekanizmasını yapmam gerekiyor. En önemli kısmı da burası zaten arkadaşlar. Şimdi size yavaş yavaş mekanizmayı yaparak tuzak sistemini anlatacağım. Tuzağımız tahterevalli sistemiyle çalışıyor arkadaşlar. Bunun için bize gerekli olan ana malzemeler bir adet tahta ki bunu kullanacağım. Eski bir sehpadan kalan parça. Bir de menteşe lazım. Menteşe bulamadığım için ıslak mendilin kapağı var ya, işte onu söktüm. Bunu menteşe olarak kullanacağım. Şimdi dikkatle izliyoruz.
Kayıt tuşuna basmayı unuttuğum bölümde arkadaşlar yine şu görmüş olduğunuz tahtalardan birisini bu şekilde ortadan ikiye böldüm ve birisini şuraya, birisini de bu araya çaktım. Sonra görmüş olduğunuz paletten düz iki tane tahta çıkartıp onlara da bu şekilde tuzağımızın önüne çaktım. Amaç ne? Amaç şuradaki boşluğu oluşturabilmek. Şimdi buraya uygun bir sunta bulmam gerekiyor. Ara bölmeye girecek şekilde tuzağımız tetiklendiği zaman düşerek tuzağın ağzını kapatacak. Maalesef şu anda elimde yok. O yüzden bugünlük ara veriyorum. Hava kararmak üzere. Bir ikincisi de tahterevalli olarak kullandığım tahtayı göstermiştim. Bu biraz ağır. Bu ıslak mendil kutusundan çıkarttığım plastik malzeme menteşe görevini tam yerine getirmiyor. Yani her an kırılacak gibi. O yüzden ya menteşe alacağım yarın ya da şuralardan birer tane lastik parçasıyla o işi de halledeceğiz. Yarın görüşmek üzere. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Birkaç eksiğim vardı, o eksiklerimi giderdim. Şimdi hızla işe koyulup bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi geldi tuzağımızın çalışma mantığını anlatmaya. Şu an tuzağım kurulu bir şekilde bekliyor gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz bölmeye yemimiz neyse onu koyacağız. Canlı hayvan da koyan oluyor kafes içerisinde ama ben tasvip etmiyorum bunu. Hayvana o korkuyu yaşatmak istemiyorum. Genelde yumurta alıp götürdüğü için bu hayvanlar böyle folluk içerisinde yumurta koyacağız. Evet, yırtıcı hayvanımız görmüş olduğunuz kapıdan girip buradaki yeme ulaşmak için tahterevallerin üzerinden geçmek zorunda. Üzerinden geçerken de tahterevalliye baskı uyguladığında kapımız bu şekilde kapanıyor.
Evet, nihayet tuzak bitti arkadaşlar. Şu anda kurulu halde huzurlarınızda. Son olarak buraya bir kapak yaptım. Hayvanı tuzağa çekmek için kullanacağımız yemi buradan koyacağız. Böyle de basit ama etkili bir kilidi var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Aslında bir kediyle falan denemek istiyordum ama şimdi köye gideceğiz. Kayınbiraderimle beraber. Başına bela olan sansar mıdır, gelincik midir, nedir? Oraya kuracağız. Denememizi de orada yapmış olacağız. İnşallah muvaffak oluruz. Onun için de ayrı bir video hazırlarım mutlaka. Başka videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.